Enes radıyallahu anh diyor ki, bir delikanlı hastalandı. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiler. Filanca genç hasta ya Resulullah dediler. O da o genci merak etti. Kalktı ziyaretine gitti. Baktı ki çocuk iyi değil. Nefesleri hırlamaya başlamış. Yavrum nasıl görüyorsun kendini demiş. Ne haldesin sormuş. O da demiş ki, ya Resulallah, günahlarımdan çok korkuyorum. Allah'a da çok güveniyorum demiş. Çok korkuyorum ama çok da güvenim var Allah'a demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönmüş. Yanındakilere buyurmuş ki, şu korkuyla ateş bir araya gelmez, merak etmeyin buyurmuş. Keşke şu dünyada gençler analarını babalarını bütün servetlerini kaybetselerdi de Allah'a bu umudu kaybetmeselerdi.